Sevgili izleyicilerimiz merhabalar. Fon Sohbetleri programımızın bir yenisine hoş geldiniz. Bu kez farklı bir kurguyla sizinle birlikteyiz. Bu kez konuğum fon yarışmamızın birincisi Sayın Ahmet Baybars Yılmaz. Bizler gibi bir yatırımcı diyelim. Profesyonelleri hep konuk ediyorduk. Bu kez bizlerden birisiyle birlikteyiz. Geçtiğimiz ay 3 Mayıs'ta sona eren bir aylık bir fon yarışması düzenlemiştik. Fon yarışmamızda sizlerden portföyünüzü bir sisteme girmenizi istemiştik. Ve bu portföyler içinde bir ay sonunda en yüksek getiriye sahip olan portföyü birinci olarak seçeceğimizi söylemiştik. Portföyümüzü kuran yatırımcımızla da bir işte sohbet programı yapacağımızı ve onun portföyünü analiz edip bir video olarak yayınlayacağımızı iletmiştik. Bugün sohbet kısmını yapacağız. Önümüzdeki birkaç gün içinde de analizimizi kaydedeceğiz. YouTube'dan izleyebilirsiniz tekrar. Yarışmamıza 266 kişi katılmış. Ve geçtiğimiz ay zor bir aydı aslında sevgili izleyicilerimiz, sizler de biliyorsunuz. Yani yüksek getiriler elde etmek, hatta pozitif getiriler elde etmek zordu. Bu 266 kişiden sadece 87 kişi, yani üçte biri gibi diyelim, pozitif getiri elde edebilmiş. 159 kişi negatif getiri. Pozitif getiri elde eden en yüksek portföyümüzde Ahmet Baybars Bey'e ait. İkincimiz Yavuz Öngören %3.7. Üçüncümüz de Görkem Görkem %3,5'luk getirilerle yarışmamızı tamamlamışlar. Biz katılan herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Bugün Baybars Bey'le biraz portföyünden bahsedeceğiz, stratejisinden bahsedeceğiz ve bize neler yaptığını anlatmasını isteyeceğiz. Baybars Bey, biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Ahmet Baybars Yılmaz, ben maden mühendisiyim. Yatırımcı olmaktan önce birikim çok daha önemli. Ben hani yatırım tavsiyesi verebilecek nitelikli bir yatırımcı değilim. Ama herkes için şunu tavsiye edebilirim. Yatırımın ilk şartı herkes için geçerli. Her yaştaki herkes için geçerli. Birikim. Çünkü olmadan, tasarruflar oluşmadan <laughs> yatırım yapmak gibi bir şansımız yok. Yani çok daha profesyoneller portföyünde olmayan bakiyelerle işte kredili işlemler tabii ki yapabilirler. Hiç kimse için tavsiye edebileceğim bir şey değil. Son derece profesyonel işlemler, hatta algoritmalar yapıyor bunu. Yani insanlar histen uzaklaşıp tamamen algoritmalara bırakıyorlar. Ama biz şeyiz, amatörüz. Yani öncelikle ne olduğumuzu doğru tanımlamamız lazım. <laughs>
Çok doğru.
Ben yani yatırımcı olmaktan önce amatörüm. Özel ilgi alanım ekonomi.
Bunun dışında başka ilgi alanlarım da var tabii ama ekonomi benim hani çok genç yaşlardan itibaren ilgi duyduğum bir alan. Sebebi de benimle aynı yaşta olan birçok insan birçok defa krizler yaşadı.
Evet.
Ben de onlardan biriyim. Yani bizim hafızamızda şimdi 2000 doğumlu olanlar enflasyonla daha yeni yeni tanışıyorlar. Nasıl bir şey olduğunu. Ama işte ben ve benden daha yaşça büyük olanlar nasıl bir şey olduğunu çok iyi biliyor. 74'teki o bizim portföyümüzde ilk sırada olan emtia için söyleyelim. Meşhur bir hareketi vardı bunun.
Evet.
Hepimiz yaşadık. Aynı şey
Evet, petrol krizi. Hı hı.
işte 2020 yılında altında gördük. O işte Elliott'un son dalgasına vurduğu.
Hı hı.
Acaba burası 5. dalganın sonu mu dediğimiz yer.
Evet.
İşte bunların hepsi hepimiz için tecrübe. Yani benim için önemli olan şey daha çok tecrübe edinmek, kendimi daha çok denemek. Bunu yaparken temkinli olmak. Ama ilk şart birikim, tasarruf.
Tabii. Çok doğru. Çok doğru söylediniz.
Ben yani kendimi tarif edecek olursam bu. Yani bir mühendis olarak da böyle. Çünkü biz her zaman ölçmek zorundayız.
Hı hı.
Her hareketi, her şeyin hareketini,
Hı.
değişimleri, fiyat hareketlerini izlemek zorundayız. Yani ben sadece mühendislik yaparak işimi yapamam.
Evet.
Fiyat hareketlerinden etkileniyorum. Birazdan anlatacağım eğer hani portföyle ilgili sorular <laughs> gelirse.
Hı hı. Tabii, tabii. Hı hı.
Önemli olan bizim için bu.
Hareket, doğru. Peki ne zamandır yatırım yapıyorsunuz? Yani bu birikim ne zaman oluştu Baybars Bey? Ne zamandır tecrübeniz var piyasalarda, öyle sorayım.
Çok derin değil. Ama şunu söyleyebilirim. 2008 yılındaki krizde, hani biraz önce krizlerden bahsettik. Dedim ki bu ayazı yeriz ama ben bunu unutmam. Yani yatırım olarak bende farklı evreler var.
Hı hı.
Ama esas ben bunu unutmam dediğim ve kendimi bu alanda geliştireceğim dediğim dönem 2008 yılıdır.
Hı hı.
Yani öğreneceğim. Neyi öğreneceğim? Öğrenmeye çalışacağım daha doğrusu. Yatırım araçlarını ve hangisinin nasıl fiyatlandığını, fiyatın nasıl oluştuğunu,
Hı hı. Hı hı.
paranın değerinin veya varlıkların değerinin nasıl ölçüldüğünü, zaten bunu özümsediğimiz zaman kendimiz için de çok farklı bir noktada oluyor.
Ufuk açılıyor. Çok doğru.
Evet.
Çok. Yani siz aslında temelden alıyorsunuz. Yani fiyatlara sadece birer rakam olarak bakmayıp ben diyorsunuz yaklaşık 13-14 yıldır aslında bu işin mantığını anlamaya çalışıyorum.
Aynen. Aynen.
Bu varlıklar nasıl fiyatlanıyor?
Aynen öyle.
Bunların değerleri nasıl oluşuyor?
Aynen.
Bunun altında yatan faktörler nelerdir? Yani belki de mühendis olmak burada çok sizin aslında bir avantajınız.
Aynen.
Hep böyle bir analitik bakış açısıyla bakıyorsunuz. Bu da büyük bir gerçekten artı.
Hı hı.
Öyle düşünüyorum.
Evet.
Peki hangi yatırım araçları, yani neler oldu mesela sizin portföyünüzde şimdiye kadar?
Emtiayı özellikle işim gereği takip ediyorum. Mesela petrol fiyatı her aşamada bizi ilgilendiriyor. Enerji fiyatları ilgilendiriyor. Her türden enerji fiyatı artık o denklemde değişmeye başladı. Çünkü enerji kaynaklarının türü değişiyor.
Hı.
Artık emisyon diye bir şeyi önemsemeye başladı. Dolayısıyla bu endüstride kullanılan her türlü metanın fiyatı değişirken başlıyor. İnsanlara artık dünyadaki varlıklar yeterli gelmiyor. Başka gezegenlerdeki varlıklarda bulunan kaynakları kendisi için kullanmaya çalışıyor. Yani demek ki dünyayı da izlememiz gerekiyor.
Evet.
<laughs>
<chuckles> Doğru.
Değil mi?
Dünyaydı.
Evet. Ve şeyi izliyorum. Özellikle TL'nin her türden varlık için değerini hakikaten fena.
Hı hı.
Yani 3 yıllık, 5 yıllık, 10 yıllık, 20 yıllık değil. Hakikaten birçok nesil bunu yaşadı. Öncelikle bence düzeltmemiz gereken taraf bu.
Hı hı.
TL'nin değeri ve hakikaten fiyat istikrarı.
Hı hı. Hı hı. Peki, yani böyle bir hedefli yatırım mı yapıyorsunuz Baybars Bey?
Evet.
Mesela param şöyle olsun, şunu alayım, işte emeklilik için şu kadar olsun gibi. Yoksa sadece öyle biriktireyim mi mantığınız? Yani bir vade var mı önünüzde? Yani böyle kısa vadeli hani getiriler elde edeyim sonra çıkayım ben bu işten gibi anlamıyorum ben sizin yatırım stratejisini bu anlattıklarınızdan.
Evet. Aynen, aynen öyle. Ben inanmadığım hiçbir şeyi portföyüme koymam. Mesela grafikte görüyorum bir varlık çok popüler. 350 dolar o an.
Hı hı.
Grafik diyor ki ben 1400 dolara gideceğim, çanağı tamamlayacağım diyor. Ama o varlığa inanmıyorsam o portföyü, yani o varlığı portföyüme sokmak istemem. Çünkü değerini ölçemiyorum. Bilmiyorum.
Hı
Yani insanlar neden buna 350 dolar veriyorlar veya 1400 dolar veriyorlar? Ürün hakkında hiçbir fikrim yok. Tanımıyorum bile. Neden portföyümde olsun? Kime satacağım?
hı.
İnsanlar neden bunu almak istesinler? Bu kısımları bence çok daha önemli.
Evet, doğru.
Yani strateji tamamen insan psikolojisiyle ilgili. Çünkü mesela bir tane fiyat var. Fiyat çizgisi var. Bütün grafiklerde var bu. Şimdi geçmiş kısmı var. Gelecek kısmını da bilmiyoruz ve öğrenmek istiyoruz. Ali Perşembe bu konuda çok iyidir. Çok anlatır bunu. Der ki hani grafiğin iki yönü vardır. Aşağısı, yukarısı falan. Şimdi bir altında korku çizgisi var. Herkes için farklı bir yerde, grafiğin bir altında bir yerlerde korku çizgisi. Üstünde bir yerlerde de, fiyatın üzerinde bir yerlerde de umut çizgisi var.
Hı hı.
Şimdi bu iki zahiri çizgi diyelim. Herkes için farklı bir çizgi. Şimdi korku çizgisinin altında paniğe dönüştüğü durumlar oluşuyor.
Hı hı.
Umut çizgisinin üzerinde de böyle coşkuya dönüştüğü durumlar. Yani herkes gidiyor oraya.
Hı hı. Kazanıyor falan. Hı.
Yani bir sürü grafik var böyle. Bakabiliriz. Hepimiz biliyoruz. Hepimiz iştahlanabiliyoruz. Yani alalım bunu, buradan alır, şuradan satarız.
Evet.
Bu konuda izlememeye çalışıyorum.
Hı hı.
Çünkü izlediğimde hata yapıyorum. Yani çok sık izlediğimde hatayı sürüklüyor beni.
Evet.
Çok sık bakmak istemiyorum. İnandığım varlığın doğru yerden maliyetlenip yani nerede gerçekten biçtiğim değere ulaşır, bu hisse senedi de olabilir. Oralara alarmlar kurup eğer çalışmıyorsa stratejim, hani benim denklemim bozulmuşsa tabii kontrol ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Genel stratejim bu şekilde ama şeyden uzak durmaya çalışıyorum.
Anladım.
O panik ve coşkudan.
Hı hı. Uzak durmayı. Sürü psikolojisinden aslında biraz.
Benim aynen öyle. Yani benim taşıyabileceğim bir şey değil.
Sürü Hı hı.
Her gün grafik bakamam. Benim böyle bir hayatım yok.
Doğru.
İşim de değil, kimsenin işi değil. Yani bu konuda profesyoneller var ve onlar bir şeyler öneriyorlar.
Hı hı.
İnanıyorsak alacağız veya almayacağız.
Doğru.
Yani tamamen değerlendirmek için.
Evet. Profesyoneller demişken peki yatırım fonlarıyla nasıl tanıştınız? Ne zaman tanıştınız?
TEFAS uygulamasıyla tanıştım. Sanırım kaç hocam siz hatırlarsınız, 16 mı 17 mi?
İlk 5 yıl oluyor. 2016. Hı.
Ve yani onunla birlikte onun lansmanı diyelim. Aslında lansman da değil. İşte kamuoyuna tanıtıldığı dönem açıklamaları okudum özel ilgi alanım olduğu için ve her türden fonla bu aracılıkla tanıştım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aslında hepimiz için inanılmaz bir kapı. Çünkü içinde bireysel yatırımcının yatırım yapamayacağı birçok alanda yatırım yapma imkanı sunuyor. Hem de risklerden korunarak. Mesela portföyde bulunan mesela gümüş fonu.
Evet.
Şimdi %100 gümüş aldığınızda gümüşün her hareketinden %100 etkiliyor. Ama o fonu idare eden <laughs> biri var.
Hı hı.
Profesyonel, stratejist, fiyat hareketlerini izliyor ve içine farklı varlıklar koyuyor ki işte o panik durumlarında o fiyat hareketlerinden %100 etkilenmeyin diye.
Evet. Çok doğru. Evet. Şimdi gümüş için söylediniz. Mesela aynı şey altın için de bazen şöyle sorular geliyor bize. Ya altın çok daha yüksek kazandırıyor. Neden biz altın fonu alalım? Aslında siz altını aldığınızda o düşüşlerden sizin dediğiniz gibi dönem dönem aslında çok fazla etkileniyorsunuz. Ama altın fonu onu biraz daha böyle yumuşak geçiriyor.
Evet.
Yani işte bu aslında yani çeşitlendirmenin bir etkisi. Çeşitlendirme size sizin umut ettiğiniz o getiriyi belki sağlayamıyor ama ne yapıyor? Sizin o korktuğunuz riske karşı da sizi şey yapıyor, koruyor. Yani riskinizi aşağı çekiyor. O nedenle hani bu bir feragatlık meselesi. Yani ben bu riski göze alabiliyorsam eğer tamam o zaman gideyim altın alayım. Ama o riski göze alamıyorsam işte altın fonu, gümüş fonu bu anlamda sizi koruyor dediğiniz gibi.
Evet, esas bence orada belirleyici olan bir de şöyle bir şey var hocam. İlave yapmak istedim. Mesela diyelim ki bir varlığa yatırım yapmayı düşünüyorsunuz. Evet. Aldınız bu varlığı, portföyünüze koydunuz. Ama değeriyle ilgili hiçbir fikriniz yok.
Hı hı.
Nereye gideceğini de bilmiyorsunuz. İşte bu yüzden fonlar var. Yani bir ölçüm yapılıyor.
Evet.
Profesyonel bir şey yapılıyor.
Evet.
Ben fonların dışında şeyler de alıyorum. Yani yatırım araçlarına da hani çok küçük miktarlarda da olsa benim için varlık koyuyorum buraya.
Hı hı.
Ama değerini ölçüyorum. Ölçmeye çalışıyorum.
Evet. Çok.
Bu çok önemli. Yani her fiyattan her şey alınabilir. Yani mesela grafiğin en tepesine gitmiş varlık alınabilir.
Hı hı.
Bu tamamen aldığınız varlığın fiyatının gerçekte sizde olan fiyatının çok altında olduğunu düşünüyorsanız tabii ki alabilirsiniz.
Doğru.
Yani 1000 FK ile hisse senedi var.
Evet.
1000. Ama insanlar alabiliyor bunu. Ben inanmıyorum, almıyorum <laughs> ama inananlar var.
Var. Tabii potansiyel görüyorsa alacak.
Tabii yani gerçekten inanıyorsanız evet.
Çok doğru.
Ama bu asla tavsiye anlamında değil.
Hı hı.
Ya bilerek alınacak, yani değerini ölçtüğünüz bir şeyi alacaksınız veya bilmiyorsanız da profesyonel insanlardan.
Hı hı. Şimdi bir de asıl gelelim yarışmamızdaki portföyünüze. Ben öncelikle portföyünüzün dağılımını göstereyim. İzleyicilerimiz de görebilsinler. Burada fon yarışmamızın kazananı için bir poster hazırlamıştık. Orada görüyorsunuz. Baybars Bey'in portföyü %6'lık aylık bir getiri elde etti. Kendisinden bir sonraki kişi Yavuz Öngören Bey'in %3,7 idi. Dolayısıyla oldukça hani yüksek bir getiri aylık anlam olarak baktığımızda ve 3 tane fon koymuş portföye. Bunlardan ilki Ak Portföy'ün Petrol Yabancı Fon Sepeti Fonu %45 oranında. Gene Ak Portföy'ün yeni açılmış olan Gümüş Fon Sepeti Fonu %45. %10'u da İş Portföy'ün emtia BYF Fon Sepeti Fonu'ndan oluşuyor. Bu şekilde oluşturmuş Baybars Bey portföyünü. Ben şimdi öncelikle şunu sormak istiyorum. Neden böyle bir yatırım stratejisi izlediniz? Gelecekle ilgili beklentileriniz hala devam ediyor mu? Öncelikle bunu öğrenmek istiyoruz Baybars Bey.
Portföyün 3 ürünü de emtia fonlarından oluşuyor. Bir tanesi biraz daha karma nitelikli fon. Emtia fonu, İş Bankası'nın fonu. Orada birçok ürün var. Asıl sebep emtiaların tamamı dolar TL'deki fiyat hareketlerinden etkilendiği için. Özellikle enflasyon dönemlerinde ve TL'nin değer kaybettiği dönemlerde, enflasyonun yüksek olduğu dönemde varlıklar fiyatlarını koruyacağı için. Para arzı yüksek olduğunda <laughs> her türden varlığın fiyatının gerçek değerinin çok daha üzerine çıkabileceği için Aslında ilk ikisi santrafor, üçüncüsü stoper nitelikli, yani daha koruyucu nitelikli.
Hı hı.
Ama ilk ikisi direkt fiyat odaklı. Yani evet, varlık çeşitlendirmesini çok sık tekrarlar hani bu konudaki uzmanlar.
Hı
Şimdi her varlıktan koyduğumuzda ortalama fiyat.
hı.
Yani piyasada oluşacak her ürünün ortalama fiyatına yatırım, ortalama fiyatı yatırım yapıyoruz. Ama hedef odaklı ürünler işte burada fiyatlama dönemlerini doğru yakalar. Mesela emtialar için özellikle enflasyon dönemi. Tabii bu fiyatın yansımayabilir. Siz yarışmayı Nisan ayında yaptınız.
Hı hı.
Fiyata tam olarak yansımayıp beni en sonda da çıkarabilirdi bu <laughs> üçlü.
Evet, doğru, evet.
Ama biraz denk geldi diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Girerken biliyordum yani nerelerde olabileceğini.
Hı hı. Tamam.
Yani ya orada ya orada. İşte arada bir yer değil. Hani biraz önce şeyi tekrarladınız. Hani kaç kişi katıldı, ortalama getiri ne oldu, ne kadar pozitif, ne kadar hakikaten zor bir ay.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama Mayıs ayında da kadrom çok değişik olmaz. Yani 3 tane fona yatırım yapacak olsam 2 tanesi asgari düzeyde. Özellikle biri hedef odaklı olur. Mesela diyelim ki altın olur veya petrol devam eder belki veya gümüş devam eder ama hedef odaklı olur.
Hı hı. Hı hı.
Bir tane gene korumacı <laughs> koyardım ama her türlü, her senaryoda
Hı hı.
şeyi koyardım.
Evet.
Mutlaka emtia koyardım. Bu.
Fon sepeti fonları olması hepsinin de bunun bir özel sebebi var mı? Yani orada çeşitlendirme yapabilmek için mi bunu kullandınız, bu fonları?
Evet. Aynen öyle.
Hı hı. Çeşitlendirme için kullandınız.
Yani işte şimdi ilk fonumuz diyelim ki petrol fonu, ikinci fon işte gümüş fonu.
Hı hı.
Hedefi var. İzahnamesinde yazıyor. Diyor ki ben buradaki grafiğin fiyat hareketini kendime esas alacağım ve onu yakalamaya çalışacağım.
Hı hı.
Onun için de çeşitli işte çeşitlendirme oluşturuyor. İçerisinde onu yakalamak için çeşitlendirme oluşuyor esasında, o fiyatı yakalamak için.
Evet. Doğru.
Ben de bu sebeple işte
Fon sepetlerini seçtiniz.
aynen öyle.
Anladım. Peki sizin kendi portföyünüzde, gerçek portföyünüzde başka yatırım fonları da var mı Baybars Bey? Sadece bu üçü mü?
Var.
Var. Tamam.
Yok. Var. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi bir yatırım aracına yatırım yaptığınızda işte bu tavsiye olabilir.
Hı hı.
Diyelim ki bir gelir elde ettiniz. Hesabınızda görüyorsunuz bunu. Ama kar kısmı şu. Sattığınız zaman kar yazıyor.
Koyduğunuz şeyi geri aldığınızda kar.
Hı hı.
Şimdi mutlaka şey bırakırım. Esas diyelim ki gümüş fonu aldık. 1 liradan gitti 3 liraya. İşte 2 liralık karımız var. Mutlaka işte 0,5 bile olsa orada bırakırım. Çünkü piyasanın ne zaman nasıl fiyatlama yapacağını her zaman kestiremeyebiliriz. Ama oradaki yavrular bizim için üretime devam ediyor.
Hı hı. Hı. Bir kısmını bırakırsınız yine, hepsini satmazsınız.
Mutlaka ufak da olsa en azından kar kadar bırakmak.
Hı. Anladım. Tamam. Peki, son soruma geliyorum. Son sorum da şu. Şimdi siz aslında piyasaları takip ediyorsunuz. Yani sürekli olmasa da ekonomiyi seviyorsunuz. Bakıyorsunuz fiyat hareketlerine, malların fiyatlarını anlamaya çalışıyorsunuz, ürünlerin, yatırım araçlarının. Peki bunları yaparken bir web sitesi, bir araç, bir şey kullanıyor musunuz? Excel sheet'leri mi kullanıyorsunuz? Nasıl seçim yapıyorsunuz?
Şöyle, tamamı ücretsiz uygulamaları kullanıyorum. Tamamı ücretsiz benim kullandığım. Her şey.
Hı hı.
Yani alım satım komisyonu dışında yatırım yapmak için ilave bir şey ödemedim.
Hı hı.
Kitaplar hariç.
Hı hı.
Bazıları da bedavaya geliyor, onu da söyleyeyim.
Evet. <chuckles> Şimdi mesela gelecek değil mi? <chuckles> Evet. Doğru. Hı hı. Investing falan gibi mi? Yani web siteleri gibi.
Aynen. Investing kullanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Evet. Ve ücretsiz kısmını kullanıyorum buna. Yani ücretsiz kısımlarına benim ihtiyacım yok. Ben saatlik ürün satıp alan bir yatırımcı değilim.
Hı hı.
Yani basit işte oluşan bir mumdan kazanç elde etmeye çalışacak profilde bir yatırımcı da değilim.
Hı hı. Hı hı.
Bir fonda idare etmiyorum. Tamamen amatör ve fiyatlama hareketlerini anlamaya çalışan bir yatırımcı olduğum için
Hı hı. Hı hı.
ücretsiz olan her şeyi kullanıyorum. Öğrenmeye ve fiyatlamaların nasıl gerçekleştiğini anlamaya çalışıyorum. Benim bütün stratejim budur.
Hı hı. Anladım, anladım. Çok çok teşekkür ederiz Baybars Bey. Çok sağ olun verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Sizi tekrar çok tebrik ediyoruz.
Onur duydum. İnşallah yarışma tekrar eder. Hem kendimizi deneme fırsatı buluyoruz. Yeni şeyler ve yeni insanlarla tanışma fırsatı buluyoruz.
Hı.
Benim için büyük onur.
Sağ olun.
Sizinle bu konuşmayı yapıyor olmak. İnşallah tekrarlarsınız. Ben de her zaman katılırım.
İnşallah. İnşallah, tamam. Çok çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bol kazançlar.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Görüşmek üzere.